Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi bu kararı aldı. Padişaha gitti bunu imzala diye Vahidettin'e. Vahidettin unutmayın, Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'den daha büyük bir fakih. Çünkü Gümüşhaneli dergahında padişahlığı ummuyordu. Önünde Yusuf İzzettin Efendi vardı. Yusuf İzzettin Efendi Enver Paşa tarafından bir suikastla öldürülünce ona elli yedi yaşında saltanat sırası geldi. O kendini ilme vermişti. Gümüşhaneli dergahında hadis, siyer, hukuk vesaire İslami ilimlerin hepsini okudu. İslam fıkhına dair de bir kitap telif etti. Şimdi milletin elinde Hacı Zihni Efendi'nin adıyla gezen Nimeti İslam, Vahidettin'in yazdığı bir kitaptır. Osmanlıcasını okuyanlar görürler ki bu saray Türkçesidir. Padişah olduktan sonra bunu kendi adıyla yayınlamayı doğru bulmadı. Hacı Zihni Efendi'ye rica etti, sen bunu imzanla yayınlar mısın diye. O kitabın gerçek müellifi Vahidettin'dir. Öyle bir fakih.